Çabuk yardım edin. Ev yanıyor. Hey Şef Amber. Bir tane ev yanıyor. Çabuk gelmen lazım.
Janet, hemen harekete geç. Ekibi topla. Gidiyoruz. Tamam efendim.
Sonunda söndürebildik. Çok zor oldu.
Selam millet. Bakın size kimi getirdim. İşte yangını başlatan çocuk bu.
Abi vallahi ben yapmadım. Yalan söylüyorlar.
Hiçbir yere kımıldama. Memur birazdan burada olacak.
İşte geldi.
Yangına sebep olan çocuk bu mu?
Evet memur bey, bu çocuk.
Hayır, götürmeyin beni.
Hepinize teşekkür ederim.